Bu konuda Yeniden Refah Partisi olarak ilk günden duruşumuzu netleştirdik. Hiçbir fluluk içerisinde değiliz, hiçbir belirsizlik içerisinde değiliz. En başından biz ifade ettik. Bölücü terör örgütünün elebaşına umut hakkı adı altında tahliye imkanı tanınmamalı. Zaten idam mahkumu iken cezası ağırlaştırılmış müebbete çevrilmiştir. Yerinde kalmalıdır, İmralı'dan çıkmamalıdır dedik. Türk ve Kürt kardeşliği konusunda yapılması gereken ne ise buna devletimiz bütün birimleriyle, Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün partileriyle zaten hazırdır. Yeniden Refah Partisi de merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın 1994 Bingöl konuşmasındaki çizgisindedir. Bizim çizgimizde dünden bugüne değil, milli görüşün kuruluşundan bugüne ve geleceğe en ufak bir sapma, en ufak bir kayma yoktur. Terörist, teröristtir. Türk ve Kürt kardeştir. Diller Allah'ın yarattığı birer nimettir. Bizi birbirimize bağlayacak olan İmralı değil, milletimizin akıl, vicdan, irade, dirayet ve ferasetidir. O nedenle görüşlerimiz çok net, çok belli. DEM Parti heyetine önceki gelişlerinde biz söylenmesi gerekenleri söyledik. Bugün buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na ve İmralı'ya giden 3 gruptan 3 milletvekiline bir çağrımız var. Orada her ne konuşulduysa komisyonda sansürsüz paylaşılmalıdır. İmralı'da konuşulanlar halkımızın da bilgisine sunulmalıdır. Çok azı komisyonla paylaşıldı. Belli ki DEM Parti heyeti partileri ziyaret ederek kamuoyuna açıklanmayanları partilerin genel merkezlerine aktarmaktadır. Ancak biz İmralı ziyaretine teknik olarak, teorik olarak, pratik olarak, politik olarak ve aynı zamanda hukuk güvenliği olarak baştan karşı çıktığımız için bizi ziyaret etme ihtiyacı duymamış olabilirler. Biz de zaten konuşulanların ne olduğunu biliyoruz. Daha heyet İmralı'ya gitmeden önce bu kürsüden neyi söyledik? Kim giderse gitsin, ne kadar kalırsa kalsın, devletin arındırmasından sonra küçük bir özet komisyona aktarılacak, küçük bir özeti paylaşılacak. Terörsüz Türkiye sürecini elbette ki canla, başla, canımızla, aklımızla sonuna kadar destekliyoruz. Ama terörsüz Türkiye sürecinin sonunda terör örgütünün zafer kazanmış olacağı bir zeminin oluşmasından da kaygı duyuyoruz. Dediğim gibi çok önemlidir. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın 1994 Bingöl konuşması herkesin dikkatini o konuşmaya, o güne ve o satırlara çekiyor. O konuşma Türk yargısı tarafından soruşturma konusu yapılmış bir konuşmaydı. Yıllar sonra bugün Türkiye'nin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısmen o çizgiye gelmesini olumlu buluyoruz. Ama halka danışılmadan, halkın iradesi sorulmadan şehit ailelerinin üzülmesiyle neticelenecek hiçbir adımın atılmasını da doğru bulmuyor ve onaylamıyoruz.